En büyük başarı nedir bilir misin? En büyük başarı hiçbir zaman düşmemek değildir. Her düştüğünde tekrar ayağa kalkabilmektir. Kalkıp yoluna devam edebilmektir. İyi akşamlar değerli arkadaşlar. Mülakat soruları çözmeye devam ediyoruz. Bunların hepsi çıkmış sorular. Bakalım birkaç tane yakalayabilirsek kârdır. Bölüm otuz. Epey ilerledik. Devam ediyoruz. İlk sorumuzla başlayalım. Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nın mimarı kimdir? Cevabımız Şefik Birkaya. iki. Cumhurbaşkanlığına kimler aday gösterebilir? Siyasi parti grupları en son yapılan genel seçimlerde toplam geçerli oyların tek başına ya da birlikte en az yüzde beşini almış olan siyasi partiler en az yüz bin seçmen aday gösterebilir. Soru üç. Cumhurbaşkanı hangi durumlarda yargılanır? Cumhurbaşkanı ancak vatana ihanetle yargılanabilir. Onun haricinde bir şeyle yargılanamaz. Dördüncü sorumuz, Cumhurbaşkanı hangi kanunu tekrar görüşülmek üzere geri gönderemez? Bütçe kanunu gönderemez arkadaşlar. Bütçe kanununu gönderemez. Beşinci soru, Cumhurbaşkanı kaç milletvekilinin oyu ile vatana ihanetten suçlanabilir? Meclisin beşte üçünün gizli oyu ile hakkında soruşturma açılmasına karar verilir. Meclis tam üye sayısının üçte ikisinin gizli oyu ile Yüce Divan'da yargılanmasına karar verilebilir. Cumhurbaşkanı örtülü ödeneğin örtülü ödeneği pardon baştan alayım. Cumhurbaşkanı örtülü ödeneği bütçenin kaçta kaçını geçemez? Genel bütçe başlangıç ödeneklerinin binde beşini geçemez. Yani Cumhurbaşkanlığına ayrılan örtülü ödenek genel bütçe başlangıç ödeneklerinin binde beşini geçemez. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası iki bin on yedi değişikliğine göre Cumhurbaşkanını kim seçer? Halk seçer. Biliyorsunuz arkadaşlar, daha önce meclis seçiyordu. Milletvekilleri seçiyor idi. Şimdi halk seçiyor. sekiz. Cumhurbaşkanının kanunları onaylayıp yayınlaması hangi görev alanıdır? Yürütme görevi alanıdır arkadaşlar. Dokuzuncu soru. Cumhurbaşkanlığı referandumu Türkiye tarihinin kaçıncı referandumudur? Yani başka bir ifadeyle kaç tane referandum olmuştur? Yedinci referandumudur arkadaşlar. Türk, Türkiye tarihi, Türk, Türkiye Cumhuriyeti tarihinde yedi defa referandum olmuş. Soru on. Cumhurbaşkanlığı referandumu ne zaman yapıldı?
on altı Nisan iki bin on yedide yapıldı. Cumhuriyet döneminde kurulan ilk banka hangisidir? İş Bankası'dır arkadaşlar. yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi dörtte kurulmuş. Burada İş Bankası yazmayı unutmuşum yine. Siz varmış gibi düşünün. Görselde de var zaten. Türkiye İş Bankası'dır. yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi dörtte kurulmuştur. İlk banka budur. on ikinci soru. Cumhuriyet ilke ve inkılaplarına karşı geniş çapta ilk ayaklanma hangisidir? Evet. Şeyh Said ayaklanmasıdır arkadaşlar. bin dokuz yüz yirmi beş yılında olmuştur. Hatta hatırlayınız, İngiltere Musul'u işgal ediyor idi. İstiyor idi daha doğrusu. Biz verme, vermeyiz dedik. Milletler Cemiyeti'ne götürdüler. Tabii Milletler Cemiyeti de İngiltere'nin kontrolünde idi. Onlar da İngiltere'ye verince biz savaşa karar verdik. Biz savaşa karar verince de İngilizler Şeyh Said'i kışkırtıp içeride ayaklanma çıkartıp orduyu oraya gönderip bu arada da Musul'a el koydular. Biz Şeyh Said ayaklanmasını bastırmakla uğraşırken Musul elden gitti. Bir de bin dokuz yüz yirmi dört yılında çıkan Nasturi ayaklanması vardır ama o daha küçük çapta bir isyandır. Direkt rejime karşı olan, ilke ve inkılaplara karşı olan ayaklanma Şeyh Said ayaklanmasıdır. Bunu karıştırmayalım. Ee, bir internette epey bir süre araştırdım. Birkaç yerden baktım. Bazı yerlerde ikisini birlikte veriyor. Nasturi de rejime karşı, ayak, karşı ayaklanma diyor ama daha küçük çaplı bir ayaklanmaymış. Esaslı ayaklanma, geniş çapta olan ayaklanma, e, devleti uğraştıran ayaklanma Şeyh Said ayaklanması imiş. on üçüncü soru. Takriri Sükun Kanunu'nu neyin sonucunda, kanunu neyin sonucunda çıkarılmıştır? Cumhuriyet'in ilk yıllarında devlete karşı çıkarılan ayaklanmalar sonucunda çıkarılmıştır. on dördüncü soru. Cumhuriyet döneminin ilk başbakanı kimdir? İsmet İnönü'dür. Cumhuriyet döneminde en uzun süre Cumhurbaşkanlığı yapan kişi kimdir? Mustafa Kemal Atatürk'tür arkadaşlar. yirmi dokuz, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte başlamış. on Kasım bin dokuz yüz otuz sekize kadar devam etmiş. Yani on beş yıl, bir de küsuratı var. Temiz on beş yıl Cumhurbaşkanlığı yapmış. on altıncı soru. Çalı Kuşu ve Yaprak Dökümü eserleri kime aittir? Reşat Nuri Güntekin. on yedinci soru. Diriliş Çanakkale bin dokuz yüz on beş eserinin yazarı kimdir? Turgut Özakman'dır. Soru on sekiz. Çanakkale Savaşı'ndaki mayın döşeyen geminin adı nedir?
Nusret Mayın Gemisi. on dokuzuncu soru. Çanakkale şehitlerini anma günü ilk hangi yıl başlamıştır? Cevabımız bin dokuz yüz on altıda başlamış. Hemen bir yıl sonra başlamış. Sonlara geldik. Son sorumuz. Çanakkale Zaferi'nin Sovyet Rusya için nasıl bir sonucu olmuştur? Bolşevik ihtilali çıkmıştır. Hani biliyorsunuz, birçoğunuz biliyordur bunu. Çanakkale Savaşı'nın amacı İngilizler ve Fransızlar orada ortakları olan Ruslara yardım götürmekti amaç. Ee, Rusya zor durumda idi ve Rusya zor e, yardım gidemeyince içeride kargaşadan dolayı ne oldu? İhtilal çıktı. Bolşevik ihtilali oldu. Çanakkale Savaşı'nda bizim e, zaferi kazanmamızın sonucunda eğer geçebilselerdi yardım gidecekti ve Bolşevik ihtilali olamayacaktı. İç kargaşa önlenecekti. Evet, bunun sonucunda da Bolşevik ihtilali olmuştur. Rusya açısından önemi budur. Geldik bir videomuzun daha sonuna. Videolara devam edeceğiz. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.